Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, yeni bir videoya başladık. Bu daire panolarının bağlantısı. Faruk Ustam kolay gelsin tekrar.
Sağ olun şefim.
Faruk Ustam bağlıyor. Faruk Usta bitirmek üzere toprakları bağlıyor baraya. Evet arkadaşlar, daire panomuz bu. 2+1 daire panomuz. Böylece resete kolon girişimiz. Prizlere giden linye nötrlerimiz, fazlarımız, toprakımız bu. Toprakımız baraya girecek. Faruk Ustamız bağlıyor. Böyle panomuz 4 sıradır. 3 sırası sigorta, bir sırası klemens. 1, 2, 3 klemenslerimiz burada mevcuttur. Burası zayıf akım kutumuz. Panomuz bölünsün diye şöyle bir aparatı vardır. Faruk Ustam bunu çıkıp sökmüş. Bu şekil oluyor bu. Bölünsün diye. Zayıf akım, kuvvetli akım yerimiz ayrıdır. Daire panomuz bu. Faruk Ustamız bunu burada yapıyor. Bir şekilde Faruk Ustamız da güzel yapmış biraz. Estetike önem vermiş. Hepsi sağlam. Oynamıyor yerinden. Eline sağlık. Klemenslerimiz, baralarımız hepsi burada mevcuttur. Daire içi panomuz. Faruk Ustam kolay gelsin. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Bir de Faruk Ustam'ı gösterelim. Faruk Ustamız bu işin piridir. Faruk Ustamız yapıyor bu panolarımızı. Faruk Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun şefim.
Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kolay gelsin. İnşallah.